Geldik 14. soruya. Arkadaşlar karışık gibi gözükmesine rağmen aslında son derece kolay bir devre. Ve zaten size karşıdan bakar bakmaz hemen size işlem sırasını söylüyor. Bakın burada bir tane seri bağlantı var. Seri 1. Burada da seri bağlantı var. Seri 2. Hemen bunları hesaplayalım. Devrenin yeni pozisyonunu çizelim ve görelim. R seri 1 eşittir R1 artı R2. Bu da 4,7K artı 1K ki bunlar zaten 4700 ohmla 1000 ohm ki bu da aşağı yukarı 5,7K yapar. Kilo ohm yapar. R seri 2 için bakalım. R5 artı R6. Bu durumda 1 kilo ohm artı 2,2 kilo ohm. Bu da 3,2 kilo ohm olarak seri 2'yi vermekte. Şimdi devrenin yeni pozisyonuna bir bakalım. Bakın R eşdeğer için R seri 1 değil mi? Şuradan geliyoruz. Burada R4 var. Sonra şuradan bakın artık şurada ne var? R seri 2 var. Burada R3 var ve burada birleşiyor. Arkadaşlar burada paralel bağlantı yapamayız. Çünkü önce yapmamız gereken şuradaki seri, hatta ondan önce buradaki paralel var. Demek ki bir sonraki aşamamız R paralel 1. Bunu yapmak. R paralel 1. Bunu yapmak. Tamam. Şimdi 1 bölü R paralel 1 eşittir 1 bölü R3 artı 1 bölü R seri 2. Burada değerleri koymaya kalkarsak gene içler dışlar çarpımı üzerinden yapmaya kalktığımız zaman artık biraz daha bazı şeyler şey yapalım. R paralel 1 eşittir R3 çarpı R seri 2 bölü R3 artı R seri 2 şeklinde formül tekrar düzenlenebiliyor. Bu şekilde gösterilebiliyor. İçler dışlar çarpımı üzerinden. Sadece iki direnç için bunu yapabilirsiniz. Eğer paralel bağlı direnç sayısı birden fazla, 2'den fazla ise bu şekilde düzenleme yapamazsınız. Bakalım R paralel 1 eşittir. R3'ün değeri neydi? 1000,5 kilo ohm, 1500 diyelim buna, artık ohm cinsine çevirelim. Çarpı seri 2, seri 2'nin değeri 3.2 yani 3200 ohm bölü arkadaşlar R3'ün değeri 1500 artı 3200. Bunları hesaplarsak 4.800.000 bölü 4700. Şuradaki sıfırla şuradaki sıfır, şuradaki sıfırla şuradaki sıfır gider. Bu durumda ne olacak bakalım. 1021,27 ohm çıkıyor. Pekala. Şurayı da hesapladığımıza göre tekrar devremizin eşdeğerini çıkartmaya kalkarsak, yani artık hesaplarımıza göre R seri 1 burada, seri bu 1 burada, şurada R4 var. Burada ise artık ne var? R paralel 1 var. Şimdi burada ne var? Seri bağlantı var. O zaman 2 vardı, 3 olacak. R seri 3 eşittir R4 artı R paralel 1. Bunun üzerinden değerleri koymaya kalkarsak 150 artı 1021,27 yaparsak burada 1171 1170 1001,27 ohm olarak buluruz. Peki devremiz gene son durumda ne oldu? Bakalım. Şu oldu. R seri seri 1 R seri 2 haline gelmiş oldu. Şimdi bunları da gene paralel olduğuna göre artık paralel 2 şeklinde veya R eşdeğer de diyebiliriz burada. 1 bölü R paralel 2 ya da 1 bölü R eşdeğer eşittir arkadaşlar. 1 bölü R seri 1 artı 1 bölü R seri 2 üzerinden değerleri koymaya kalkarsak 1 bölü seri 1'in değeri neydi? 5710 5710 artı 1 bölü 1171,27. Bunları tek bir paydada toplayıp içler dışlar çarpımı üzerinden tekrar düzeltirsek R eşdeğer eşittir 5700 çarpı 1171,27 bölü arkadaşlar 5700 artı 1171,27 üzerinden bunları hesap makinesinden hesaplayalım arkadaşlar. Yukarısı 6 milyon 676 bin 676 bin 239 239 çıkıyor. Aşağısı ise 6871 6871,27 olarak çıkıyor. Bu bölme işleminin sonucu bize eşdeğer direnci verecektir. Hesaplayalım. 971,61 ohm olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar.